İstihare rüyasında yeşil renk görmek ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, istihare rüyasında yeşil görmek en hayırlı işaretlerden biridir. Yeşil renk, İslam'da huzur, iman, ferahlık ve Allah'ın rızası ile ilişkilendirilir. Bu rüya, niyet edilen işin hem dünya hem de ahiret açısından hayırlı olacağına işaret eder. Rüyayı gören kişinin kalbi huzur bulur, gönlü ferahlar ve niyet ettiği işin kendisine mutluluk getireceği tabir olunur. Yeşil görmek, aynı zamanda o işin Allah'ın rızasına uygun olduğunu, helal ve doğru bir yol olduğunu gösterir. Bunun yanında bolluk, rızık ve bereketi de ifade eder. Sonuç olarak, istiharede yeşil görmek kişinin niyetinin hayırlı, bereketli ve doğru bir adım olduğuna delalet eder ve gönül rahatlığıyla bu yolda ilerleyebileceğini işaret eder. Bu videoda sadece yeşil rengin anlamını anlattım. Eğer diğer renklerin ayrıntılı yorumlarını da öğrenmek istiyorsanız, kanalımda hazırladığım istihare rüyasında görülen renkler ne anlama geliyor? on rengin ayrıntılı yorumları başlıklı videoya göz atabilirsiniz. Orada on rengi tek tek açıkladım ve hangi rengin neye işaret ettiğini detaylı bir şekilde anlattım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli.